Ofii, l'Office français de l'immigration et de l'intégration. Böyle söyleyince pek fazla bir şey anlamadınız değil mi? Merak etmeyin. Bu video tam da sizin dilinizde olacak. Fransa'ya sonradan gelen veya gelmeyi düşünen insanların tümünün illaki hayatının bir zamanında karşılaştığı kurumdan bahsediyoruz. Ofii kurumu. Bu kurum nedir? Ne iş yapar? Niçin sizi çağırır? Ve amacı nedir? Bunlardan bahsedeceğiz ve videonun sonunda lütfen çok iyi dinleyin. Sizlere Ofii'nin verdiği mecburi Fransızca derslerinden nasıl muaf olacağınızı anlatacağım. Çok önemli bir video olacak. Ben Uluhan Aral, Fransızca Öğreniyorum.net eğitim kurumunun kurucusu ve öğretmeniyim. 2019 yılında kurduğumuz bu eğitim kurumunda şu anda 28 binden fazla kişiye dünya çapında Fransızcayı öğrettik ve öğretmeye devam ediyoruz. 2022 yılının Haziran ayından beri ise eğitimimiz Fransız Bakanlığı tarafından onay aldı ve bu onay neticesinde Ofii'nin derslerine artık gitmek zorunda kalmayabiliyorsunuz. Nasıl yapacağınızı videonun sonunda size anlatıyor olacağım. Ofii nedir? Ne iş yapar? Ofii, Türkçe'ye çevirecek olursak yabancılar kurumudur. Fransa'ya sonradan gelen insanlarla ilgilenen kurumdur. Ne yapar bu kurum? Siz Fransa'ya geldiğiniz anda, hatta gelmeden önce bile eğer ki akrabanız, eşiniz, dostunuz Fransa'da yaşıyorsa ve sizi Türkiye'den Fransa'ya getirmek istiyorsa aile birleşimiyle veya işçi başvurusunda illaki Ofii'den geçilmesi lazım. Ofii yabancı işlemleriyle ilgilenen kurumdur. Siz Fransa'ya geldiğiniz anda, hadi geldiğiniz anda demeyelim, belki de birkaç hafta sonra hemen evinize bir mektup gelir Ofii'den. Fransa'ya hoş geldiniz ve Ofii'nin sizler için hazırlayacağı bir program olacak. Bu programları takip etmek zorundasınız. Şu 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 tarihte Ofii'ye gelin, programları ayarlayalım şeklinde bir mektup geliyor evinize ve gidiyorsunuz arkadaşlar. Ofii sizlere 3 tane randevu veriyor. Birinci randevu Fransa'nın tarihi ve geçmişiyle alakalı sizlerin göreceği, tabii ki de tercüman aracılığıyla gireceğiniz bir ders. Bir ders demeyeyim, bütün gününüzü alıyor bu. İkinci randevu ise Fransa'nın değerleri, Fransa'da nasıl yaşanır, nasıl komşuluk ilişkileri vardır, çöpler nasıl atılmalıdır, insanlarla nasıl konuşulmalıdır gibi bir tane daha bir randevuya gidiyorsunuz ve en son randevuda Ofii diyor ki gelin bakalım Fransızcanız nasılmış? Çünkü Fransa'ya geldikten sonra Fransa'da yaşamayı düşünüyorsanız Fransızcanızın iyi olması lazım. Bir gelin bakalım Fransızcanız nasılmış diyor ve Ofii sizi Davet ediyor. Gidiyorsunuz. Karşınızda bir beyefendi veya bir hanımefendi var. Sizleri orada kısacık bir sınava tabi tutuyor. Sınav dediğime bakmayın arkadaşlar. Elinizde yazılı falan bir kağıt yok. Sadece konuşuyorsunuz. Adınız, soyadınız, nereden geldiniz, nerede yaşıyordunuz, neden geldiniz, Türkiye'deki yaşamınız nasıldı, Fransa'da ne yapmayı düşünüyorsunuz gibi basit sorular soruluyor. Tabii ki de sorulara cevap vermek zorunda değilsiniz. İşte bu kişi sizlere bu soruları sorarken sizin Fransızca seviyenizi ölçüyor. Eğer ki hiç Fransızcanız olmadığını fark ederse veya buna kanaat getirirse 600 saat kadar sizlere zorunlu Fransızca dersi almanızı isteyecektir. 600 saatten bahsediyoruz arkadaşlar. 600 saat ne demek oluyor? Haftanın 3 günü ikişer saatten gitseniz haftada 6 saat ders görürsünüz. 600 saati tamamlamanız için tam olarak 100 haftaya ihtiyacınız var. 100 hafta demek 2 sene demektir. Tabii gitmediğiniz zamanlar olacak, tatile gideceksiniz, dersler aksayacak falan derken buna 3 sene diyelim. Siz bu OFI'deki derslerinizi bitiremediğiniz sürece oturum kartını bile alamıyorsunuz arkadaşlar. Alsanız da parça parça veriyorlar ve sizi çok uğraştırıyorlar. Bu derslere gitmek zorundasınız şeklinde sizlere konuşmalar yapıyorlar. Eğer ki Fransızca seviyeniz biraz daha iyi ise 400 saat, 500 saat, 300 saat, hatta Fransa'ya gelmeden önce örnek veriyorum. Birçok öğrencimizin yaptığı gibi Türkiye'de Fransızca öğrenip direkt gelirseniz Fransa'ya 0 saat bile ders alabiliyorsunuz. 50 saat ders alan öğrencilerimiz var. 100 saat ders alan öğrencilerimiz var. Bir an önce buradan kurtuluyorlar ve Fransa'daki hayatlarını yaşamaya başlıyorlar. Evet, doğru duydunuz. OFI'deki bu Fransızca dersleriniz bitmediği sürece arkadaşlar siz aslında Fransa'daki yaşantımınıza bir türlü başlamıyorsunuz. Çünkü o sizi orada alıkoyuyor. Lütfen yanlış anlamayın. OFI'deki öğretmenler mükemmel öğretmenler. Sistem çok güzel bir sistem. Tamamen amacı Fransa'ya sonradan gelen yabancıların Fransa'daki hayatlarını kolaylaştırmak. Çok güzel, çok iyi bir şekilde düşünülmüş bir kurumdan bahsediyoruz. Ama bu Fransızca derslerinin iki tane başlıca sorunu var arkadaşlar. Birincisi, hepiniz şehrin merkezinde yaşamıyorsunuz. Bazılarınız şehre uzak yerlerde yaşıyor ve bu Fransızca kurslarına gidebilmek için belki de saatlerce yol gelmek zorunda kalıyorlar. Bazılarınız tamam şehrin içinde yaşıyor ama zaman bulamayabiliyor. Çalışıyorsunuz, çocuklarınız vardır belki, işe gitmek istiyorsunuzdur, sosyal bir hayatınız vardır. Her zaman haftanın 3 günü, 4 günü, ikişer, üçer saatinizi ayıramayabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle problemleri var. Bir diğer problemi ise tamam bir şekilde bir yolunu buldunuz ve OFI'ye gidebildiniz. Derslere katılabildiniz. Sınıfa girdiğiniz anda sınıfta 15-20 kişi arasında Hiç kimse Fransızca bilmiyor. Faslısı var, Tunuslusu var, Çin'den gelen insanlar var, Rusya'dan, Kosova'dan gelen insanlar, Türkiye'den gelen, Bulgaristan'dan, her milletten insan var. Herkesin amacı aynı: Fransızca öğrenmek. Öğretmen çok güzel bir, iyi bir Fransızca öğretmeni giriyor içeriye ve orada Fransızca sizlere ders anlatmaya başlıyor. Siz Fransızca bilmiyorsunuz. Yanınızdaki insanlar da Fransızca bilmiyor. Aslında bir bakıma kimse Fransızca bilmiyor. Öğretmenin anlattığını anlayan sınıfta ya bir kişi vardır ya iki kişi vardır. Anlamıyorsunuz. Anlamadığınız yerleri Fransızcanız olmadığı için öğretmeninize soramıyorsunuz. Yanınızdaki arkadaşlarınıza soramıyorsunuz. Çünkü onlar da sizi anlamıyorlar. Onlar zaten öğretmeni de anlamıyorlar. Anlamaya anlamaya 600 saatini orada hibe eden birçok insan tanıdım. Eğitimlerimize daha katılmamış olan birçok takipçilerimiz var. Bu hataya düşmenizi istemiyorum arkadaşlar. O yüzden eğitim kurumumuz geçen sene Haziran ayında bakanlık onayı aldı. Bu ne demek oluyor? Bu demek oluyor ki eğitimlerimiz Fransız Bakanlığı tarafından tanınıyor ve eğitimlerimizin sonunda, lütfen bunu iyi dinleyin. Eğitimlerimizin sonunda OFI'ye eğer ki gitmek istemiyorsanız sizlere sunduğumuz bir sınav var. TEF sınavı. Bu A1 seviyesinde de geçebiliyorsunuz, A2 seviyesinde de geçebiliyorsunuz. Eğitimin sonunda eğer ki bu TEF sınavını geçerseniz ve kazanırsanız, bunu kazandığınız anda OFI'ye gidiyorsunuz. OFI'de hala 500 saatiniz bile kalmış olsa, 600 saatiniz bile kalmış olsa o diplomayı gösteriyorsunuz. Diyorsunuz ki bakın ben TEF sınavını geçtim, artık OFII derslerine gelmek zorunda değilim. Sizler o sınavı geçtiğiniz anda bütün geriye kalan saatlerinizin hepsi siliniyor ve sizler artık Fransa'daki hayatınıza başlayabiliyorsunuz. Bu şekilde yapan, şu ana kadar bu şekilde yapan 200'den fazla öğrencimiz var ve artık Fransa'daki hayatlarına doğru ve düzgün bir şekilde başlayabildiler. Fransa'nın bütün olanaklarından yararlanabiliyorlar. İşte bu şekilde sizlere eğitimlerimizde artık yardımcı olabiliyoruz arkadaşlar. Eğitimlerimize katılmak istiyorsanız veya bizlere soru sormak istiyorsanız aşağıda açıklamalar bölümünde cep telefonu numaramız da var. Web sitemizde nasıl gideceğiniz vesaire de var. Hatta şu anda ekranda size web sitemizi de gösteriyorum. Fransızcaöğreniyorum.net gidiyorsunuz. Eğitimlerimize kayıt oluyorsunuz. A1 seviyesini bitirdiğinizde, hatta daha da iyisi A2 seviyesini bitirdiğinizde sizleri anlaştığımız kurumlara yönlendiriyoruz. TEF sınavına geçiyorsunuz. TEF sınavını geçtiğiniz anda artık OFI'den bir bakıma kurtuluyorsunuz. Her zaman söyledik. Bizim amacımız sadece sizlere Fransızca öğretmek değil. Hiçbir zaman olmadı. Bizim amacımız sizin Avrupa'daki yaşantımınızı Bir tık daha yukarı seviyeye çıkarmak arkadaşlar. Her zaman amacımız bu oldu ve bu yaptıklarımızla eğitimlerimizi geliştirmemiz, bakanlık onayı almamız, ofii ile görüşmelerimiz, prefektür ile görüşmelerimiz, bunların tek sebebi sizsiniz. Ne yaptıysak her şeyi sizler için yaptık ve bundan sonraki projelerimizde her zaman sizin Avrupa'daki yaşantınızı bir üst seviyeye çıkarmak için yapmaya devam edeceğiz. Sizlere buradan tekrardan söz veriyorum. Umarım sizlere bir şey katabilmişimdir ve artık korkulu rüyanız olan ne zaman gideceğim, gitsem de anlamıyorum, yine de sıkıntıdan patlayacağım diyeceğiniz bu kurumdan nasıl muaf olabileceğinizi de anlattım. Aklınıza soru işareti varsa Instagram sayfamızdan sorabilirsiniz. WhatsApp numaramızdan sorabilirsiniz. Bizler her zaman burada sizlere yardımcı olmak için varız. Kendinize çok iyi bakın. Yapacağımız bir sonraki videoda Instagram sayfamızda online eğitimlerimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.